Merhaba arkadaşlar. Rinoplasti ameliyatlarından bir hafta sonra biz hastalarımızın burun sırtına koyduğumuz alçıları alıp şu gördüğünüz bantlardan şu şekilde ya da bu şekilde satılanları var. Bunları hastanın e, burun sırtına tekrar ödemleri bastırması için koymaktayız. Bantları bir kere koyduğumuz zaman yaklaşık bir hafta içerisinde gevşeyip kendiliğinden çıkacak düzeye geliyor. Özellikle kalın ciltli hastalarımız yurt dışına da gönderdiğimiz zaman nasıl koyacağız, bu bantları kendimiz nasıl yapıştırabiliriz diye bize soruyorlar. Ben burada kendi asistanımda uygulamalı olarak göstereceğim bantlamanın nasıl yapıldığını. Bu bantlarla hastalarımızın banyo yapması, bunları ıslatması, yüzlerini yıkaması mümkündür. Altına su geçirmez. İlk bandımızı burnun tam köküne yerleştiriyoruz. İkinci bandı burnun ortasına, dikkat ederseniz aralık atlayarak yapıyorum. Bir sonrakini burun ucunun hemen arkasına yapıyorum. Sonra araları dolduruyorum. Burası önemli. Burun sırtını tamamladıktan sonra burnun altından dönecek şekilde önce şu şekilde tutup tam orta hatta gelecek şekilde kolumella dediğimiz burnun alt kısmını yapıştırdıktan sonra bir tarafı yapıştırıyorum. Sonra diğer tarafı da yapıştırıyorum şu şekilde. Bu artan kısımları birbirine yapıştırıyoruz. Daha sonra bantlarımızı biraz daha çift kat haline getirmek için burun sırtından devam ediyorum. Bu şekilde. Son bandımızı da yine burun ucunun hemen arka kısmına şu şekilde koyuyoruz. Gördüğünüz gibi oldukça güzel bir bant oldu. Dikkat edilmesi gereken şey, bantları yukarıdan aralık bırakmadan e, sanki burnu aşağı doğru itercesine yapılmamalı. İlki burun köküne, sonraki ortaya, daha sonraki burun ucunun hemen arkasına, daha sonra araları doldurup burun sırtını tamamladıktan sonra alttan e, bandımızı koyup daha sonra çift kat haline getirerek bitiriyoruz. Geçmiş olsun.